Arkadaşlar P U B G oynayacağız. Öleceğim belli olduğu için e, P U B G çekmeye başladım. Bakalım kaçta öleceğiz biz. E, ben bu oyunda rekor kırmaktayım. Bilir miyim değil miyim bilmem. Ara sıra ça... Oo. Bakın uçağıma. Evet, bu oyunda benim gizli taktiğim e, tek tekli yerlere atlamak. Yani az evli olan yerlere atlamak. Az evli olan yerlerde adam az olur. Hiç adam gelmiyor. Taktiğim bu benim. Ben böylece çok iyi atladım. Köprüyüm şu an. O köprüyü geçeceğim. Evet. Geleceğime kim söyleme. Evet arkadaşlar, şimdi biz atlayacağımız yere geldik. Yakınız yani. İnşallah tavana inmeyiz. Ya da ineriz ineriz. Aynen. Hayır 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 hayır. Hayır. No. Oh no. Daha silah yoksa mecburen ben diyecektim de silah varmış. Silah silah. Oğlum bana silah ver. O şey için benim bir silahımı istemiyorum. Hmm, olamaz olamaz. Evet, P U B G şu an iyi gibi gidiyor. Bu ama biraz biraz bura biraz sıkıntı diye diyebilirim. Hadi gidelim. O zaman da kızı patlayan bir silah. Kendi kendime silah ihtiyacım var diye çocuğum bence. Hemen kapıyı unutmayayım, hızlı hızlı. Go go. Yine buralar. Vallahi e, bu silah, bu silahın aynısını bulursam seninle değiştireceğim. Abo.
Oha. Oha, tek attım. Yuh. Evet, lootla lootla lootla. Araç yanına getirdiyse alırım da. Ben burada ne aradığımı bilmiyorum. Hiçbir şey yok ki burada, ne alabilirim? Çantayı açtığım zaman çok güzel gelmedi. Nereye bir silahını aramaya çalışıyorum. Kızgınım şu an oyun arkadaşlar. Çünkü bu silahın neden vermiyor? Uuu. Uuu. Abo. Tek atıyor bu silah. Bence iyi. İyi, iyi. Ama sıkır alır mı? Sıkır alırım. Baba. Abo, kırmızı bölge yaklaşıyormuş. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Uzi'yi alalım. Alalım. Oh no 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 no. Uzi. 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 M dokuz. Bir de böyle bir de böyle bir şeyim var. Acaba bu ne? Dur, uzak durayım kötü bir şeyse. Aa, ateş bu. Oh, no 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 no. Oh, az kalsın kendimi öldürecektim vallahi ya. Yürü yürü P U B G'ye yürü. P U B G'ye yürü. Arkadaşlar P U B G beğenmemi yani şey, üstünden geçtim bizim buralar Almanım. Patlamaya devam, vurmak yok, bizi patlamaya devam Almanım. Nine. Çocuk ile.
C C C C C C C C C C. Go go bollarına. Orayı ben anlamamışım. Tamam o zaman. Arkadaşlar tam şurayı lootlayacağız. Burayı full lootlayacağız. Be babacım araç bile değil ya. Amacım mermisini arıyorum. Mermi alayım gitsin. Yolla, yolla bebeğim yolla. Ne istersen iste, kendini iste, yolla. Yolla, yolla bebeğim yolla. Şöyle söyleyeyim orada anlayın. Onu anlamazsanız yuh derim. Evet şuradan üst kata çıkıp P U B G'ye bak. On P U B G oynuyorum da P U B G bayağı saat oldu ya. Galiba ee, hızlıca ölmeyeceğim. Az iyi olabilirim ama ölürüm ben de ya. Yakında ben de ölürüm. Biraz seni bastırdım abi. Bakın bundan hep basmalıyım. Enerji içeceği bu. Aha be. Tam kendimkini buldum. E bu yirmi beş abo. Karakter nereye gidiyor? Gördünüz değil mi şurada? Abo. yedi abi, bir yedi, bir yedi, bir yedi. Bu yedi, bu yedi işte. Bu da ben bunu derim işte. Bu silah bayağı güçlü silah. Arkadaşlar bu silah bayağı güçlü bir silah. Onu öğrendim şimdiden beri. Ama ben şu şu silah neden hiç kullanmıyorum? Şimdi bana e, araç gerek ama araç yok. Nereden sıkıyor?
Gel babaya gel. Hadi oğlum. Gel gel. Aa, yanlış şey yaptım. Ölürsün böyle. Sonunu getirdim. Scar'ı yirmi dört beş. Adamı bırakın. Abi ben Scar'da çok iyi. Scar'ın mermisine bak. O kadar Scar bulmuşum ki. Mermisini o kadar yapmışım arkadaşlar. Ömrümü çıkardım ya. Ben ölümü bekliyorum. Ölümü. Ölüm çıkmıyor bana. Araç bile yok. Aa. Gideceğim şimdi yol şu. Uzun yol değil. Dibimizde zaten. Yürüyorum lezzetine koruyucu içirmez. Yürüyorum korku hızına çıkmaya çok güzel yardım eder. Dedim abi. Alan burada değil bu arada. Çok fena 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 kötü. Alanın nerede olduğunu bilenler varsa söyle. Burayı da geçer. Alanın nerede olduğunu bilmiyoruz ya. Çıksın da o zaman bakarız. Benim şu an silah bulmam lazım. Ee, eşya falan, benzin falan işte bulmam lazım. Arkadaşlar P U B G böyle yani. P U B G diyorum ben, P U B G değil. Taktik yaparım hep. Taktikle hayatta kalıyorum ben. Hi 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 hi. Dur silah silahı çok seviyorum. Kamera değil. Ölme. Kamera öldü. Abi. Ben bu silah mermisini görünce atladım ya. Yok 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 yok. Atladım yere bak. Kardeşim korkma korkma. Birazdan kendine geleceksin. Bir yerinde dur bana yeter. Ya bir yerinde dur. Tam kendin kaşındın. Kardeşim bir A X içsene. Ver içeyim. Al iç. Silah iç, silah silah.
Yürüyorum. Lezzetini ne koruyucu içirmez. Yürüyorum. Lezzetini ne koruyucu içirmez. Oğlum dedim şeye bak. Ya yeter, yürüye yürüye hayatımız ayakları boka girecek ya. Oha. Çantama bakın. Kitim, tam yirmi sekiz tane kitim var. kırk tane var. kırk kırk kırk. Adam olun bezenin buraları var. Hadi ne Aracı buldum, yerini buldum, dansını buldum, partini buldum. Buraya göndereceğim. P U B G'nin ikinci serisi şimdiden yolluyor.